TÜİK verilerine göre Türkiye'de 2023'te doğurganlık hızının 1,51'e gerilemesiyle konuya ilişkin çalışmalar yapılmaya başlandı. Bu çerçevede AK Parti Kadın Kolları tarafından geçtiğimiz günlerde nüfus dinamikleri, riskler, uluslararası uygulamalar, politika önerileri çalıştayı düzenlendi. Çalıştaya katılan kadın sağlığı uzmanları doğumu etkileyen doğum şekilleri, ekonomik şartlar ve sosyal şartlar konuları üzerinde durdu.
Tamamladık. Sonucuna göre de ameliyatını
Çalıştayda yer alan Koru Ankara Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Profesör Doktor Aydan Biri de program üzerinde durulan konulara ilişkin açıklamalarda bulundu.
çıkaramayacağım şimdi.
Programda sezeryan hızının artmasının doğum sayısını azaltıcı basamak olma açısından risk taşıdığını belirten Biri, çalıştayda bu konuşmayı yapmadan önce de doğurganlık hızının Türkiye açısından önemli olduğunu, bu kapsamda zaman zaman siyasetçilerin de bu konuyu ele alarak doğum sayısı ile ilgili konuşmalar yaptığının altını çizdi.
Gelişmiş ülkelerin genel ve temel sorunu bir nüfusun yaşlanması, kadın doğurganlığının azalmasıyla birlikte gelen bir önemli bir sorun. Beşeri kaynak, insan kaynağı sorunu bu ciddi anlamda ele alınması gereken bir konu ve birçok ülkede aslında bu konunun üzerinde duruyor. 2016-2017'nin başında 2,2 idi sanıyorum yani doğurganlık hızımız kadın başına ama şimdi 1,5'lara kadar geriledi. O günden bugüne aslında doğum ve doğum şeklinin sezaryana doğru kaymasının nüfus artışını engelleyici bir basamak olma riski de taşıyan yönü itibariyle tabii birçok yönüyle birçok konuyu ele almak gerekiyor. Hep böyle bir parça üzerinde durduğumuz bir konuydu. Ama tabii bugünkü vardığımız noktada ki benim tahminimden de çok üzerinde aslında doğurganlık hızımız azaldı. Özellikle neslin varlığı ve neslin sağlıklı olmasının üzerine bunları konuşabilirsiniz. Hep bunları zaten doğumun neden önemli olduğu konusunda konuşurken de dile getiriyoruz. Siz bir nesille başlıyorsunuz, öbür hepsi bunun üzerine yapılanıyor. Dolayısıyla üreme sağlığı, kadın sağlığı, çocuk sağlığı, toplum sağlığı temelindedir. Üremenin azalması ayrı sorun, üreme sağlığının iyi yönetilmesi ayrı sorun. Yani biz tabii yıllardır bu konuları birbirinin içerisinde konuşuyoruz. Ben hep hani doğum odağında konuşmalarımda sezaryen önemli bir bariyer olduğunu konuşuyorum. Çünkü %60'ların üzerine çıktı artık bu konu. Ama o gün tabii toplantıda birçok açıdan ekonomik ve sosyal değişkenler, kadının eğitim hayatına katılımı, iş hayatına katılımı, dolayısıyla bebek ve evlilik planlarının sürekli ötelenmesi, sayının bu anlamda azalması, geç kalındığı için zaten doğurganlığın bir noktada geç kalmaya bağlı da azalması. Yani çünkü insan çocuk bakımının zorlukları, total sonuç ne? Nüfusunuz azalıyor, nüfusunuz yaşlanıyor ve doğum tercihlerinizden dolayı nüfusunuzun sağlık sorunları da var gibi görünüyor. Bu aslında çok ülke bazında bir sorun. Yani ülkede herhangi bir sadece kadın doğum hekimini ilgilendiren bir konu değil. Bu sizi de şu anda ilgilendiriyor. Bundan 2-3 yıl önce Ankara Ticaret Odası bize bu konuda sürekli destek veriyor. Kendi bünyesinde sempozyumlar düzenliyoruz dernek olarak topluma yönelik.